Allah Selahattin abimize çok çok versin. Allah Selahattin abimize versin, o da bize versin.
Allah sizden. Eyvallah.
Hocam Allah razı olsun. Sayende iş sahibi olduk, ev sahibi olduk.
Eyvallah.
Allah sizden razı olsun.
Hepimiz, hep. Eyvallah kardeşim, senden de, senden de sağ ol. Hayırdır? Geçmiş olsun, motordan mı düştün?
Haber geldi, babanı gördük dediler. Gittim.
Buldun mu, orada mıydı?
Yok, tuzakmış.
Ha, kimlermiş?
Yüzlerini görmedim. Beni dövdükten sonra cüzdanımı kurcalamışlar. Aptal herifler.
Emin misin?
Bana bakan cüzdanımda bir şey olmadığını zaten bilir. Arkasında biri var belli.
Hı. Allah doğru ve iyi insanlarla karşılaştırsın.
Bu adamlar sayesinde babamın izini tekrar buldum. Allah'ın izniyle ben babamı bulacağım, yanıma getireceğim. Ama eğer babamın saçının teline zarar gelirse, gözünden bir damla yaş düşerse...
Allah ne derse o olur evladım. Selametle.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kimileri ne yemeğin kendinden ne de yemeği getirenden memnunmuş. Duydum ki o sahte yiğitliğe inanan ardından gidenler oluyormuş. Hı.
Nereye gidiyorsun?
Annemin ilaçları bitmiş. Onları alıp bırakacağım.
Kardeşlerin yok mu ya senin? Onlar ne işe yarıyor?
Okulda çocuklar. Alıp bırakıp geleceğim. Hafsanur ne oldu?
Gerek yok senin çıkmana. Mustafa'ya söyle alsın götürsün.
Hafsanurcuğum, bunun ölçüsü var. Olmayanın muadili var. Mustafa nereden bilecek? Ben alayım da yine tamam Mustafa götürsün.